Burası Beylikdüzü'nde Osmanlı Parkı. Kadir Topbaş döneminde yapıldı. Burada da böyle bir levha. Osmanlı Parkı. Birçok noktasında da yine Osmanlı Parkı yazan levhalar vardı. Ekrem İmamoğlu Atina Belediye Başkanı olduktan sonra, özür dilerim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra ya bu levhalar tek tek kayboldu. Senin işin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Osmanlı'yı kazımaya çalışmak mı? Hani hep söylüyorsunuz ya, nefret dili diyorsunuz ya, ayrımcılık, ötekileştirme diyorsunuz ya. Osmanlı yazdığı için bir parktan tabela kaldırmak neyin nesi? Ama olay nerede bitiyor biliyor musunuz? Orada kim var? İzmir'den Tunç Soyer var. Ne alaka diyeceksiniz. Yahu fotoğraf başlı başına zaten ne alaka? Yani İzmir'den Tunç Soyer, İstanbul'dan Beylikdüzü'nden Ekrem İmamoğlu, Makaryos'un heykelini diken Ekrem İmamoğlu. Diğer tarafta ortada da şey var. Orada en belirgin görünen kim var biliyor musunuz? Papandreou. Yunanistan Başbakanı. Eski Yunanistan Başbakanı. Gösteriyor. Tunç Soyer ne diyor? Vahdettin Han haindi. Tarih bilmeye de gerek yok. 3. sınıf bilgisiyle biz bunu söyleriz. Vahdettin haindi. Buna mukabil Murat Bardakçı ne söylüyor? Tarihçi ya.
Bana göre hain midir?
Bu cevabı veriyor.
Değildir.
İlber Ortaylı ne söylüyor? Bu cevabı veriyor.
Hainlik için hiçbir şeysi yok.
Şimdi bazıları burada aldatmaca şu var bu var o var diyor. Arkadaş fotoğrafı bunlar çekti. Ben bunları zorla bir araya getirip Tunç Soyer'i İzmir'den yakalayıp Papandreou Yunanistan'dan kolundan tutup Ekrem İmamoğlu da gel buraya kardeşim deyip bir araya sokmadım. Bunlar beraber bu fotoğrafı verdiler. Tunç Soyer'i İzmir'de Vahdettin Han'a sen hain dedi ben konuşturmadım. Kendisi konuştu. Makaryos heykelini Beylikdüzü'ne Ekrem İmamoğlu'na dik diye ben zorlamadım. Kendisi dikti. Buradaki Osmanlı Parkı tabelalarını ben göremiyorum. Vardı bunlar ha, bu şekilde, görüntüler bu şekilde vardı. Şimdi yok. Kim kaldırdı bunları? Ben bunun sorusunu soruyorum. Fatih Sultan Mehmet'in kabrine gidiyorsun. Eller arkada bir artistlik falan filan. Atina'ya gidiyorsun, eller önde. Bir hürmet, bir saygı. Papaz efendilerin yanında benzer şekilde. Hayırdır ya? Bu hürmet, bu saygı kime? Biz şimdi bunu sorduğumuz zaman oradan birileri kalkıyor. Yok siz şöylesiniz, siz böylesiniz, siz iftira atıyorsunuz. Neyin iftirasını atıyorum? Ekrem İmamoğlu'nun ellerini ben mi bağladım orada? Veya Atina'ya gittiğinde Ekrem aradım. İşte ellerini böyle tutacaksın ben mi dedim? Veya arabanın içinden uzanıp arabanın içine çeken el ben miydim? Zannediyorum ben değilim. Bir Erzurumluyum. Son 5 senede Erzurum'a kaç defa gittim?
Belki bir defa gidebildim. Sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı sorumluluğuyla Atina'yı 3 defa ziyaret ettiğinde ben şunu sorarsam eğer ki arkadaş sen Atina Büyükşehir Belediye Başkanı mısın? Veyahut sen Rum musun dediğimde ya Ahmet Beyciğim kalbimi kırıyorsunuz ama gibi bir yaklaşımla mağduriyeti oynamayacaksın. Osmanlı düşmanlığı desem var. İslam düşmanlığı desem var. Ya Ekrem İmamoğlu'nun bir fotoğrafı var. 10 Kasım'da ya. 10 Kasım'da. Ne burada? Yas değil mi? Burada bir yas var. Hanımefendisini almış eşiyle birlikte dans ediyorlar ya. Yüzler gülüyor, keyifler yerinde. Bunu Tayyip Erdoğan yapsaydı çok farklı şeyler söylerdiniz. Ama bu adam kafasına göre takılıyor, istediğini yapıyor, istediğini söylüyor. Yalan konusunda zaten sınır tanımıyor. Ama hiç ses yok. Herkes böyle gayet keyifler yerinde. 10 numara. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Sizin gerçek yüzünüzü bu millete gücümüz yettiğince göstereceğiz.